Sevgili dostlar selamlar. Bugünkü parçamız Ahirim Sensin. Cahildim Dünyanın Rengine Kandım parçasının part 2'sini çekiyorum. Akordumu şuraya bırakıyorum. Oradan ayarlarsınız. Hemen başlayalım. La si do si do do si si la si si la la sol la la sol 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 la sol fa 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 mi sol fa fa mi es. Evet, buraya kadar şimdi notalarını söylemeden aldım. Burada ne yapıyorum vuruşlarımda? Burada mümkün olduğunca parmaklarımı tellere değdiriyorum. Bağlamaya hacim katmak için. Ama aynı zamanda parmağımdan mızrabımı kaydırmamaya özen gösteriyorum. Ne çok fazla sıkıyorum ne de çok fazla gevşek bırakıyorum. Baskımı, hacmimi kaybetmiyorum. Özellikle şu sol kısmında şunu vermeniz gerekiyor. Buna çok dikkat edin o kısımda. Şimdi bir daha aldım.
Burada ne yapıyorum? Fa fa mi. Bu kısımda da sürekli alttan yukarı şekilde geliyor. Evet, devam ettim. Sol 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 la sol fa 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 mi re fa mi fa sol fa mi fa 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 mi re mi fa mi re mi re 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 mi fa sol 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 la sol fa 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 mi la sol fa mi fa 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 mi re mi fa mi re mi re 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 mi do re si do si do re re do re mi fa mi re mi re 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 mi do mi re mi re re. Şimdi en baştan en sona notalarını söylemeden çalıyorum. Sonra ayrıntılı şekilde vuruşlarımı ve de çalımı göstereceğim. Basit çalıyorum. Bir saniye. Pardon. Şurayı yavaş aldım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken yerler var. La dediğim yer aslında la bemol. Yani şurada solün hemen bir alt kısmındaki, yani yarım perde tizini alıyorum. Buradan alıyorum. Ona çok dikkat edin. Soller ilk baştayken 3 sefer geliyor. İkincisinde 2 sefere düşüyor. Ondan sonra tekrar 3 sefer şeklinde geliyor. Bir kere baştan sona çalıp bitireceğim. Aynı zamanda şimdi de vuruşlarımı gösterdikten sonra bitireceğim.
Evet, burada bir tel kıstırmamız var. Bu tel kıstırmayı görelim. Tel kıstırma nedir? Neşet Ertaş parçalarında çok fazla görürsünüz tel kıstırmayı. Tel kıstırma altta 3 tane çelik, 2 çelik, bir tane ince bam teli vardır. Bunlardan en ince çelik teli şu şekilde kıstırıyorum ve de tril atıyorum. Şuradaki 3 telden en inceyi kıstırıyorum ve de tril atıyorum. Şu şekilde. Fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, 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 mi, fa, sol, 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 la, sol, fa, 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 mi, la, sol, fa, mi. Bunu nasıl yapıyorum? Yavaş aldım. Sonra şimdi en baştan en sona yavaş çalıyorum. Part 2 bölümümüz bu şekildeydi. Sazımın teknesi çok fazla küçük. 38-39 tekne. Bu yüzden la akordu. Alt tel la çok fazla pes kaldı. O yüzden çatlamalara, çutlamalara, akort bozukluğundan dolayı kusura bakmayın. Bir sonraki video Part 2'lerin tamamını bitireceğiz. Ondan sonra yazmış olduğunuz istekleri yapacağım. Şimdiden çalışan herkese kolay gelsin.